Bugün DeLonghi esam altı bin altı yüz Prima Donna kahve makinesi ile, e, sizlere capuccino yapımından biraz bahsedeceğim. Şimdi şöyle öncelikle bahsedeyim. Bardağımız soğuk. İlk başta kahvemizin soğuk olmaması için bardağımızı ısıtıyoruz. Şu an sıcak su hazırlanıyor burada. Hazırlık sürüyor. Ayrıyeten bu sıcak su bölümünü normalde, e, sıcak su içinde kullanabiliriz. Evet, şu an suyumuz akıyor. Kademe kademe burada ilerliyor. İstediğimiz yerde tekrar aynı sıcak su düğmesine basaraktan bunu durdurabiliyoruz. E, şu an için bu kadar sıcak su yeterli. Evet. Bardağımızı şöyle kenara alalım. Şu su akıtıcı bölmeyi çektiğimiz zaman geri geliyor. Burayı şimdi süt potumuzu yerleştireceğiz. Evet, bunu yerleştirdiğimiz anda tık diye bir ses geliyor. Bu oturmuş demek oluyor. Buradan kahvemizin sertlik ayarını yapıyoruz. Yumuşak tat, normal tat, sert tat, ekstra sert tat. Sütlü kahve yapacağımız için bizim tercihimiz burada normal tat uygundur. Aynı zamanda kahve haznesinin içinden de, e, burada tekrar sertlik ayarı var. birden ona kadar kahvenin çekim, e, ayarıdır bu. Suyumuzu diğer bardağımıza boşaltalım. Burada capuccino, latte macchiato ve kafe latte seçimi var. Biz bugün cappuccino'yu tercih edeceğiz. Süt potumuzda da burada hangisini yapacaksak ona göre bir ayar vardır. Bu da capuccino bölümünde duruyor. Normal tatı tercih ettik. Capuccino düğmemize basıyoruz. Şimdi köpürmüş sütümüz gelmeye başlayacak. Gayet güzel köpürtüyor. Şu aşamadan sonra zaten bizim yapacağımız bir şey yok. Hepsini makinemiz kendi otomatik olarak hazırlıyor. Evet, gayet güzel bol köpüğümüz geldi. Şöyle. Bu arada ben bu kahve yapımında Lavazza kahveyi tercih ettim. Uzun zamandır kullandığım bir kahve, gayet memnunum. İsterseniz kahvenizi lezzetlendirmek için buradaki, e, kahve şuruplarından da kullanabilirsiniz. Biz bugün sade bir kahve yaptık. Gördüğünüz gibi şu an kahvemiz akıyor.
Evet, şu an kahvemiz içilmeye hazır vaziyettedir. Afiyet olsun.